Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Seçim Kurulu çalışanları. Sayın Başkan, değerli Yüksek Seçim Kurulu üyeleri, hoş geldiniz. Öncelikle bugün itibarıyla Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tur sonuçları da kesin olarak tespit edildi, ilan edildi. Şimdi de bu sonuçlara göre tanzim edilen mazbatayı teslim alacağız. İnşallah yemin töreni öncesinde de mazbata geçici meclis başkanı tarafından Sayın Cumhurbaşkanı'na takdim edilecek. Ben öncelikle gerek 14 Mayıs'ta gerekse 28 Mayıs'ta yapılan seçimlerde hızlı bir şekilde farklı kesimleri, siyasi görüşlerin hepsini tatmin edecek bir şekilde, kamuoyunu tatmin edecek şekilde bu süreci başarıyla yürüttükleri için bütün Yüksek Seçim Kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Türkiye'de seçimler her zaman çok çekişmeli olur ama önemli olan sistemin ve sürecin güvenilirliğini, şeffaflığını sağlamaktır. Başından beri biz bunu söylüyoruz ama buna itiraz edenler de vardı seçimlerle ilgili. Fakat bu yaşanan süreç herkesin kesin, kat'i bir şekilde sisteme ve seçim sonuçlarına güvenini sağladı. Bu bakımdan gerek yaptıkları çalışmalar gerekse kamuoyunu yeterli, gerekli ve yeterli şekilde bilgilendirmeleri çok önemli katkı sağlamıştır bu sürecin, bu sonucun oluşmasında. Ben teşekkür ediyorum bütün arkadaşlarımıza.
Demokrasi şenliğine katılan tüm siyasi partilerimize, Cumhurbaşkanı adaylarımıza ve yurt içinde ve yurt dışında katılım sağlayan tüm seçmenlerimize biz de Yüksek Seçim Kurulu olarak teşekkür ediyoruz. Bu süreçte Yüksek Seçim Kurulu tüm verilerini siyasi partilerimizle paylaşmış, siyasi partilerimizle birlikte şeffaf bir seçim süreci yürütülmüş ve sonuçlandırılmıştır. Sonuçların Türk milletine ve Türk demokrasisine hayırlı olmasını diliyoruz.
Tamam mı?
Bir saniye.